Evet arkadaşlar, Erkenek'te esnaflarımızı ziyaret ediyoruz, devam ediyoruz. Bugün Erkenek'imizde bir berber dükkanındayız. Enver Tuluy kardeşimizin dükkanındayız. Hemen dükkanına doğru ilerliyoruz. Bakalım. İşte arkadaşlar, selamünaleyküm. Enver kardeşim,
Selam Ramazan abi, hoş geldin. Allah razı olsun.
Mehmet abicim, saatler olsun.
Sağ olun Ramazan Bey, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
İşte arkadaşlar, Erkenek'imizde, ülkemizde, Erkenek'imizde deprem gerçekten büyük bir hasar meydana getirdi. Esnaflarımız çoğu dükkanlarını kapatmak zorunda kaldı ve devletimizin de konteynerlerle vermiş olduğu konteynerlerde hizmet ediyorlar. Şu anda dükkanını açmış bulunuyor Enver kardeşimiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Berber dükkanı. Sevgili kardeşim, şimdi sizlere öncelikle geçmiş olsun diyorum. Erkenek'imize, ülkemiz adına. Erkenek'imizi ayağa kaldıracaksınız inşallah.
İnşallah.
Ben umuyorum bunu, vaat ediyorum. Tabii bu öncelikle Allah'ın izniyle olacak. Sonra sizin gayretinizle yine o eski şanlı şöhretli böyle Erkenek'imizi canlandıracağız inşallah. Evet.
İnşallah Ramazan abi. Sizin de emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olasın. İşin rast gelsin. Allah razı olsun abi.
Sağ ol. Şimdi sevgili kardeşim, bizi izleyen birbirinden değerli izleyicilerimiz var. Gerek yurt dışında olsun, Erkenek'te dışında olsun, onlara şöyle güzel bir selam sabahın olur herhalde.
Allah razı olsun. Ramazan abinin emeklerine sağlık. Çok şükür konteynerimize kavuştuk. İşlerimiz açıldı. yavaş yavaş Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Tüm herkese saygılar, sevgiler bizlerden olsun. Hayırlı günler olsun inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Mehmet abi, sen bir şey der misin? Şimdi buradan değerli izleyicilerimize söyle.
Değerli izleyicilerimizin daha çoğalmasını, daha aktif bir şekilde seyretmelerini, beğenmelerini, onlara saygı sunuyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sevgi sunuyoruz.
O değerli izleyicilerim adına ben siz her ikinize de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın abi.
Esen kalın, hoşça kalın.
Sağ olun. Güle güle abi. Görüşürüz. Allah razı olsun.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, kardeşimizin dükkanı bir de dış cepheden görüntüleyelim. Dükkanın yerini belirtelim. Şöyle hemen gelelim. İşte arkadaşlar, esnaflarımız yıkılan lojmanlar bölümünde görüyorsunuz. Şimdilik görüntülerimiz bu kadar. Esen kalın, hoşça kalın.